Efendim 3 Aralık Cuma Dünya Engelliler Günü. Hafta boyunca engellilerin sorunlarına ilişkin farkındalık yaratmak amacıyla etkinlikler düzenlenecek, çözüm yolları tartışılacak. Ana Haber'de de bizim konuğumuz konunun meclisteki yakın takipçilerinden AK Parti İstanbul Milletvekili Avukat Serkan Bayram olacak. Sayın Bayram, hoş geldiniz diyorum öncelikle Ana Haber'e, stüdyomuza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Sağ olun katıldığınız için de. Engellilerin istihdamı aslında oldukça önemli bir konu. Şimdi bakıyorum burada başlıklarımıza, en sıcak gelişme şu. Mecliste hafta içinde 5. yargı paketi kabul edildi ve bu konuda çok önemli bir düzenleme var aslında. Engelliler artık hakim ve savcı olabilecek diyor. Şimdi ben bunu okudum da o kadar üzüldüm ki ve şaşırdım ki neden olamıyordu ki daha önce, şimdi böyle bir düzenleme geliyor. Yani bir engellinin hakim ve savcı olmasına engel ne olabilir diye içimden geçirdim. Daha önce uygulama nasıldı? Neden ihtiyaç duyuldu? Yeni düzenlemenin detaylarını, ayrıntılarını sizden dinleyelim efendim. Buyurun.
Evet, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Tabii Galatasaray eski kulüp başkanı Mustafa Cengiz Bey de vefat etti. Allah rahmet eylesin. Galatasaray Kulübü'ne ve ülkemize de başsağlığı diliyorum tekrar. Tabii engelliler ülkemizde 10 milyon üzerinde. Yaklaşık ailesiyle beraber 40 milyona tekabül ediyor. Türk toplumumuzun yarısını ilgilendiren doğrudan bir konu. Dolaylı olarak da 80 milyon insanımızı ilgilendiriyor. Tabii engelli kardeşlerimiz geçmişte öğretmen dahi olamıyordu. Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla öğretmen olmaya başladılar ve inşallah 3 Aralık günü de 750 civarında engelli öğretmenimizi atayacağız. Hatta engelli öğretmen müdürlerimiz de, okul müdürlerimiz de ileriye yönelik atanacak. Hatta Milli Eğitim Bakanlığımızın da bir çalışması var. Engelli eğitim ateşesi, yurt dışında görev yapacak engelli kardeşlerimizden görev yapacak bir çalışma da yapılıyor bakanlığımızca. Tabii hakim, savcı, dikkat edersek hukuk fakültelerinde çok engelli öğrenci vardır. Engelli öğrencinin daha çok talep ettiği fakülteden biridir hukuk. Hani hiçbir şey olamasam avukat olurum mantığıyla bir eğitim fakülteleri vardır. Burada bizim HSK Kanunu'nun, Hakim Savcılar Kanunu'nun 8. maddesi buna engel bir düzenlemeydi. Bu da şuradan kaynaklanıyor. 1983 yılında darbe döneminden sonra çıkan bir yasa biraz keskin uygulandı ve içinde ucube maddeler vardı bu bentte. Ben 1996 yılında İstanbul Hukuku bitirince 97 yılında hakimlik sınavına girdim. Tabii 84 puan aldım. Mülakatta elendim. Sonra araştırdım. Ya dediler gözünün üzerine kaşın var. Ya dedim bak kaş herkeste var dedim. Tabii arka planı araştırdık. HSK Kanunu'nun 8. maddesi.
Şöyle bir düzenleme içeriyor. Alışılmışın dışında çevrenin yadırgayacağı vücut bozukluğu bulunmak gibi bir ibare. Alışılmışın dışında çevrenin yadırgayacağı vücut bozukluğu bulunmak gibi bir ibare. Bu madde hem ayrımcılık yasağına aykırı, insanlık onuruna aykırı bir madde. Çünkü insan direkt fiziksel olarak engelliyor. Tabii ben şunu söyledim o zaman. Şimdi de söylüyorum. Ya ben İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne girerken ÖSYM bana ek puan mı verdi? Hukuk Fakültesi'nde okurken bana bir amfilemiz büyüktü. 1000 kişilik amfimiz vardı. Ebu Lula Mardin amfisi. Bana burada hoca görüp ek puan mı verdi? İşte okulu bitirdim, hakimlik sınavına girerken bana ek puan mı verdi? Hiçbiri olmadı. Hakimliği kazandım, 84 puan aldım. 70. sırada ilk gün mülakata girdim ama bu maddeden dolayı elendim. Tabii bu benim için bir uhdeydi, üzülmüştüm. Allah vekili nasip etti. Biz de milletvekili olunca insanlarımızın, toplumumuzun, engellerimizin, toplumun her katmanının, insan gruplarının temsilcisiyiz. Ve bunu 4. yargı paketine yazın yetiştirmeye çalıştık. O meclis ara verince 5. yargı paketine kaldı. Ve bu çarşamba günü de 5. yargı paketimizle birlikte bu düzenlemeyi gerçekleştirdik. İnsanlık onuruna aykırı olan alışılmışın dışında çevrenin yadırgayacağı vücut bozukluğu, yani kulağı büyükse bile almayabilir. Neticede bu maddeyi 8. maddenin G bendinin bu ibareleri kaldırarak engelli kardeşlerimiz artık hakim savcının önünde bir engeli olmayacak. Normal insanlarımız gibi, vatandaşlarımız gibi hukuk, adalet ve liyakat ölçüsünde neticede hakları varsa, kazanırlarsa sınavlarını mülakat komisyonunca daha bu noktada iyi şekilde takdir edilecek. Çünkü önceden
Bu ne zamandan itibaren geçerli olacak peki?
bu kanun çarşamba günü çıktı.
Uygulamaya ne zaman geçecek?
Muhtemelen Cumhurbaşkanımızın huzurunda bu ara imzalanıp resmi gazetede yayınlanır diye bekliyorum.
Çok kısa bir süre içinde de.
Tabii 3 Aralık'ta Cuma günü Dünya Engelliler Günü. Bu hafta tabii önem arz ediyor. Engelliler farkındalık günüdür. Bugün de engellilerimiz alanda yapılanlar, edilenler ve eksik kalan noktalarını onların konuşulduğu, tartışıldığı bir gündür, haftadır. Önem arz ediyor. Dünyada da önem arz ediyor, ülkemizde de önem arz ediyor. Ki bu hakikaten ucube bir düzenleme vardı. Bunu ortadan kaldırdık. Ben çok teşekkür ediyorum. Hakikaten engelli dostu Cumhurbaşkanımıza, bugüne kadar her daim yanımızda ve gücünden, desteğinden esirgemeyen Binali Bey'in de çok katkısı oldu. Allah razı olsun, teşekkür ederim. Ve partilerimizin, bütün partilerimizin vekillerine, meclisimize bu madde değişikliği oy birliğiyle çıktı. Bütün partilerimizin önerge imza vermesiyle, destek olmasıyla 2005 yılındaki yasa da Bütün partilerimiz engelliler yasasına destek vermiştir. Bu değişiklikte de bütün partilerimiz, milletvekillerimiz destek vermiştir. Ben ayrı ayrı bütün vekillerimize müteşekkirim. Bütün siyasi parti genel başkanlarına teşekkür ederim.
Bu da aslında oldukça önemli bir nokta. Şimdi öncelikle bu müjdeyi paylaşalım. Size dediniz ki 10 milyon engelli var Türkiye'de.
Evet.
Gerçekten büyük bir rakam. Aileleriyle birlikte de yaklaşık nüfusun yarısına 40 milyona kadar ulaşıyor. Bu müjdeyi sayenizde biz de vermiş olduk. Ama şu noktada benim çok dikkatimi çekti.
Buyurun.
Bütün partiler üstü bir birleşme olması mecliste bu konuyla ilgili oldukça sevindirici.
Evet. Tabii. Şimdi engellilik hakikaten partiler üstü bir durumdur. Engellilik siyaset üstüdür. Yani toplum bir gerçeğidir. Bütün partilerimiz, bütün vekillerimiz, bütün siyasetçiler engelli kardeşlerime en güzel şekilde hizmet etmek için de çabalıyor. Çünkü şunu biliyoruz biz, devlet elle, ayakla yönetilmiyor. Devlet gönülle, düşünceyle, beyinle, sevgiyle yönetiliyor ki engelli kardeşimiz hep başarılı olmuştur. Mesela son olimpiyatlarda Japonya'da özel sporcular bize madalyalarımızı özel sporcular getirdi.
Evet, gerçekten çok önemli başarılara imza attılar. Evet.
Yani o yüzden tebrik ediyorum kendilerini de. Engellilik alanında bugüne kadar da hakikaten çok güzel şeyler yapıldı. Yani 2005 yılındaki engelliler yasası bir çatı yasadır. Onun akabinde biz Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi'ni Avrupa Konseyi'nden önce imzaladık. Bu da bir artıdır. 2010 yılında yine anayasa referandumuyla pozitif ayrımcılık getirdik engellilerimize, kadınımıza, engellimize, yaşlımıza pozitif bir ayrımcılık getirilmiştir. Yine bu kanunlardaki özürlük kelimelerini kaldırdık. İzleme kurullarını kurduk. Bu belediyelerimizin engelli vatandaşımızın rahat hareket edebilmesi için işte yol, kaldırım noktasındaki hizmetlerinin tabii ulaşılabilirlik, erişilebilirlik noktasındaki bu izleme kurulları tarafından takip edilmektedir ve müeyyideleri vardır.
Ulaşım ya da değil mi? Ulaşımda özellikle.
Yine Cumhurbaşkanımızın riyasetinde 2020 yılında erişebilirlik yılı ilan edilip kamunun ve bütün bürokrasinin altyapısının erişebilir, ulaşabilir olması noktasındaki gerekli çalışmalar da başlanmıştır. İnşallah 3 Aralık'ta da daha güzel müjdeleri veririz. Nice nice engellilerimizin sorunlarına derman olmaya çalışırız diyorum.
Ve bu da aslında çok güzel bir şeye vesile olmuş. Sadece engelli vatandaşlarımız için değil, partiler tüm vatandaşlara hitap ettiği için herkesi ilgilendiren konularda böyle partiler üstü bir birlik olması, bir oy birliği olması da oldukça güzel. Darısı diğer konuların da başına diyelim, değil mi bu konunun dışında?
Tabii Meltem Hanım, ben şunu da söyleyeyim. Mesela ben milletim beni Büyük Millet Meclisi'ne milletvekili olarak seçti. Ben mecliste oylama yaparken milletim adına oyumu kullanıyorum. Vekil oluyorum.
Türk milleti adına hareket ediyorum. Yargıda da dikkat ederseniz bütün yargı kararlarının altında Türk milleti adına hakim kararı yazar. Ben vekil bu millet seçiyor oluyorum da yargıda Türk milleti adına karar veremiyorum.
Neden hakim olunamıyor? Tabii. Evet.
O yüzden bu çelişkiyi ortadan kaldırdık. Bir hakkı teslim ettik. Evet.
Teslim ettiniz. Peki istihdam konusunda başka önümüzdeki dönemde planlar, projeler var mı? Çünkü engellerin şimdi sokağa çıkması büyük bir sorun, iş bulması oldukça büyük bir sorun. Siz hukuk konusunda bahsettiniz ama pek çok alanda aslında çalışabilir engelli vatandaşlarımız.
Tabii.
Bu konularda ne tip adımlar atılması planlanıyor?
Şimdi bizim 2002 yılında engelli de kamuda çalışan 5000 civarındayken bugün 60 bine vardı. Yani 12 kat büyüdük. EKPSS'yi getirdik. Normal KPSS'de geçerlilik süresi 2 yılken EKPSS'nin geçerlilik süresi 4 yıl. Yani engelli bir kardeşim o sınava girince 4 yıl içinde tercihinde bulunabiliyor. Yine bakanlığımız sağ olsun büyük hizmetler verdi. Aile Bakanlığı oldu. Güzel çalışmaları var. Bu engelli çalışma istihdamı noktasında yakında onlara da güzel bir müjde verecekler. Alım noktasında. Yine öğretmen alımı noktasında çok ciddi öğretmen engelli kardeşimiz alındı. Kamuda ve özel sektördeki bu kotalar var. Biliyorsunuz mecbur çalıştırma kotaları. Onlar eskiden işveren özel sektörde aman engelli gelmesin ben maaşını yatırayım noktasındaydı ama şimdi tabii şimdi ona müeyyide getirdik.
Evinde otursun ama çalışıyor gibi görünsün mü?
Tabii en azından işinde çalışıyor, denetleniyor. Neticede bir sadaka değildir.
Tabii ki.
Yapmış emeğinin karşılığını alacaktır.
O bir de bir ihtiyaç, sosyalleşme. Evet.
Bu noktada da bir çalışmalar, güzel çalışmalar oldu. Yine bir Çalışma Bakanlığımızda bir istişaremizde bu kotaları %3 ve 4 kamuda ve özelde çalışma kotalarının artırılması talebinde bulundum. Bir çalışma yapılıyor. Daha fazla engelli çalıştırma noktasında. Yine neticede engelli kardeşim ÖTV araç, son dönemdeki araç noktalarında ÖTV'ler arttı malumunuz. Tabii 330 bin lira bandındaydı. Bu yeniden değerleme oranıyla beraber bugün resmi gazetede yayınlandı. %36 gibi bir değerleme oranıyla 450 bin liraya çıktı.
Noktaki. Hı hı.
En azından daha rahat araç alabilecek, biliyorsun 5 yıl muafiyetli alıyorlar. Engelli sağlık raporlarıyla ilgili tek düzen bir düzenlemenin olması noktasında Sağlık Bakanlığımıza bir çalışma yapıyor. Ben Bakan Bey'e de ilettim. Bir engellimiz bir raporuyla bütün her zaman ihtiyaç olduğu zaman o raporla işini görebilirsin. Yani RAM ayrı engelli raporu, işte ehliyet alırken engelli raporu ayrı değil. Bir bütün yeknesak düzenlemeyle engellimizin işini kolaylaştıralım. Tabii bizim Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu insan hakları eylem planı var.
Bu eylem planında bir reform paketidir bu. Zaten bu engelli hakimin, engelli istihdamın artırılması bakış açısının perspektifini bu reform paketi çiziyor. Bunda bir madde vardı. Hakikaten gurur duyulacak bir madde. Bundan sonra çıta yükseldi. Yani geldiğimiz nokta 500 bin üzerinde engelliye biz bakım aylığı veriyoruz. Ailelere maaş bağlıyoruz. Rehabilitasyon merkezlerinin sayısı arttı. Burada üst düzey kamu yöneticisi olma noktasındaki engeller noktasındaki mevzuattaki engellerin kaldırılmasına dair bir hüküm var. Bundan yola çıkarak işte engelli hakimliklerin yolunu açtık. Ben Sayın İçişleri Bakanımızdan engelli vali olmasını çok arzuladım. O da sıcak bakıyor. İnşallah gerçekleştiririz. Yine Dışişleri Bakanlığımızdan engelli büyükelçimiz dünyanın diğer ülkelerinde bizim Türkiye'mizi temsil etsin gururla ki engelli vatandaş hakikaten bu işi çok güzel yapabilecek liyakate, kapasite sahip kardeşlerimiz var. Ve ufkumuzu geniş tutmamız lazım. Türkiye büyük ülke, büyük düşünüyor. Geçmişte dört duvar arasında engellisi kalırken mahalle baskısıyla sokağa çıkaramayan anne baba bugün gönül rahatlıkla devletimizin ve anayasamızın bize yüklemiş olduğu sosyal devlet ilkesi gereğince bugün gönül rahatlığıyla dışarı çıkabiliyor. Bugün geçmişte ben ölünce evladım ne olacak, engellim ne olacak diyen anne baba bugün şükürler olsun devletimiz var. Allah devlete zeval vermesin. Çünkü bakım merkezi var, rehabilitasyon merkezi var. Nasıl bize yaşlı merkezleri var. Buna benzer güzel iyileştirme ve engelsiz yaşam merkezleri var. Mesela şu anda belediyelerimiz de bu konuda çok katkı sunuyor. Annenin engelli evladı var, bir pazara gidecek veya bir düğüne gidecek, çocuğunu bırakamıyor. Hem Aile Bakanlığımızın hem de belediyelerin bu güzel hizmetleri var. Böyle engelsiz yaşam merkezlerine bırakıyor günlük, sabah bırakıyor, akşam alabiliyor. En azından kendi ihtiyaçlarını anne baba giderebiliyor. Bunlar bizim Türkiye'mizin hakikaten, ben yurt dışında da gezdim, dolaştım. Bu sosyal devlet ilkesi nasıl sağlıkta bir çığır açtıysak bu noktada sosyal devlet ilkesinin gereği güzel, Cumhurbaşkanımızın riyasetine güzel adımlar atıldı.
Önemli gelişmeler.
Müteşekkiriz.
Şimdi bir de şöyle bir haber geldi benim aklıma sizinle konuşurken. Biz de ekranlardan vermiştik. Bu haberi ben de paylaşmıştım izleyicilerimizle. Bir otobüsten bahsediliyordu. Biliyorsunuz engellilerin ulaşımda çok büyük sıkıntıları oluyor. Yolda yürürken ya da bir toplu taşıt aracına binerken, binmeye çalışırken çeşitli sıkıntılarla karşılaşıyorlar. Mesela otobüsün şoförü yanaştı. Engellilerin binmesi için normalde bir merdiven açılır ya.
Asansör tabii.
Evet, bir asansör açılır ve onu açmayı reddetti. Ben mesela çok düşündüm. Neden bunu yapar ki bir insan? Yani sonuçta bir düğmeye basacak değil mi?
Ya işte bu tabii.
Kolay bir şey değil mi aslında o?
Şimdi tabii normal bir insan tabii.
Yani bu tip hayatı kolaylaştıran Az önce şöyle söylediniz ya, mahalle baskısı sebebiyle aileleri çıkaramıyor dediniz ama onun yanı sıra bir de çıkamadıkları için de sorunlarla karşılaşıyorlar.
Tabii fiziksel. O da var.
Bunlara yönelik adımlar atmayı planlıyor musunuz? Böyle planlar var mı?
Bunlarla ilgili yasal düzenlemelerin hepsi yapıldı. Bu dediğim izleme kurulları bu sürecin hepsini ve şikayetleri dinliyor ve izliyor ve müeyyidesi de var. Yapmayan kurumlara, kuruluşlara ciddi müeyyideler var. Yani ilgili noktada bu insanların şikayette bulunabilir. Bu tabii halk otobüslerinde bazen çok sık gözüküyor. Bazen minibüslerde olabiliyor. Hatta daha ileri gidelim, mesela halk otobüsleri ücretsiz oluyor binmek ve İETT'ye. Ondan da rahatsız olan belli kesim olmuştur. Ya işte biz buradan zarar ediyoruz gibi. Yani bu devletimiz vermiş olduğu imkanı bu şekilde zarar ediyoruz gibi lanse edenler oldu. Üzüldük, bize de geldi konu. Bununla ilgili satan sübvanse ilgili birimlerce, kurumlarca yapılıyor. Yani kimse bedavaya binmiyor ama ne kadar bilet basılmış veya akbil, onun karşılığında engellinin şey belli bir bedeli ödeniyor. Tabii bu insan faktörü. Neticede orada engellinin asansörle otobüse bir zaman alacağından dolayı ondan çekiniyor. İşte üşeniyor. Ne sayarsak sayalım ama şunu unutmasın ki yani kendisi de o noktaya düşebilir. Tabii Allah göstermesin. O yüzden yaşadığımız günün, varlığın kıymetini iyi bilmemiz lazım.
İnsanlığın gereği aslında.
Gereği bu. Bu insan olmanın özelliğidir, marifetidir.
Evet.
Bu neticede yetişmesi lazım. Bizdeki şoförlerin hepsi için geçerli. Yani taksi, otobüs, diğer araçlardaki insanlarımızın bu konuda hassasiyetinin daha fazla olması lazım. Bu konularda daha iyi bir eğitimin geçmesi gerekiyor.
Çok teşekkür ediyoruz size. Biz de medya olarak üzerimize düşeni yapalım dedik. Gerçekten 40 milyon nüfusun yarısını ilgilendiren bir konu.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu konuda sizin ne kadar canla başla çalıştığınızı da biliyorum. Partiler üstü bir mekanizma oluşup da bunun oy birliğiyle geçmiş olması da gerçekten çok mutluluk verici.
Tabii mesela Avcılar Belediye Başkanı Turan Bey, başka partiden, CHP'den benim arkadaşım, beraber de çalıştık Ortopedik Engelliler Federasyonu'nda, gurur duydum.
Son cümlelerinizi alalım, buyurun.
İlk ziyaret edenlerden birisidirim, hayırlı olsuna.
Ne güzel, evet.
Ve geçen Ankara'ya geldiğinde hatta dedim bir belediye başkanımız başarılıysa sen 5 başarılı olman lazım. Yani senin bir özelliğin var dedim. Geldi, Çevre Bakanlığımızda projeleri vardı. Gittik beraber takip ettik. Yani netice bu millete yapılan bir hizmettir. Yani bizim Türk toplumunun mayasında zaten yardımlaşma kültürü var.
Tabii.
Hayırsever kültürü var. Peygamberimiz, yani düşünebiliyor musunuz? Yani sünnettir. Medine'ye vali atıyor engelli bir sahibi. Yemen'e vali atıyor engelli bir sahibi. Medine'ye yerine vekil tayin ediyor engelli bir sahibi. Vekalet veriyor. Yani şehri terk ederken. Biz netice bu medeniyetten geliyoruz.
Bizim insanımız hepsi kıymetli, engellimize kıymetli, yaşlımıza kıymetli ve aziz Türk milletimize kıymetli. Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
Çok teşekkür ederiz.
Basın olarak da her türlü desteğinizi bekliyorum. Ve şunu da bir önerim olacak.
Her zaman üzerimize ne düşüyorsa.
Tabii takdir sizin. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü bir farkındalık günü olması münasebetiyle 23 Nisan'daki gibi hani çocuklar oturur ya kısa bir süre makama, en azından haber kanallarımızın, televizyon kanallarımızın bir işitme engellimiz, normalde siz konuştuğunuzda işitme engellimiz burada çeviriyorsa, işitme engellimiz bu sizin yerinize Dünya Engelliler Günü sunup siz onu tercüme edebilirsiniz yanında. Kısa da olsa bir farkındalık olur diyorum. Teşekkür ediyorum.
Gerçekten çok da güzel bir öneri. Çok teşekkür ediyoruz vaktinizi ayırdığınız, katıldığınız için.
Sağ olun. Sağ olun.
3 Aralık Cuma değerli izleyenler, biliyorsunuz Dünya Engelliler Günü. Biz de sorunlara, engellilerin yaşadığı tüm sorunlara ilişkin farkındalık yaratmak amacıyla düzenlenecek hem etkinliklerden hem yapılacak yeni çalışmalardan bahsetmek istedik. Ve ana haberde de konunun meclisteki yakın takipçilerinden AK Parti İstanbul Milletvekili Avukat Serkan Bayram'ı ağırladık. Şimdi kısa bir ara diyelim.